Güvercinlerde kuruma diğer adı ile jilet göğüs ya da aşırı zayıflama hastalığı yetiştiricilerinin en amatör olanından en profesyonel olanına kadar zaman zaman karşılaştıkları bir durumdur ve çoğu zaman bu durumdaki kuş uygun tedavi programı izlenmediği için hayatını kaybeder. Bu hastalık kuşun bünyesini hızla düşüren, etini, kasını eritip göğsünü bir bıçak sırtı gibi kurutan ve tedavi edilmez ise kuşu öldüren bir hastalıktır. Kuş giderek küçülür, yem yese bile yemden kesinlikle herhangi bir fayda sağlanamaz. Bu duruma neden olan megabakteri, aslında bir bakteri değildir, fungal türevi bir iç mantardır. Yıllar önce yapılan ilk mikroskobik incelemelerde diğer bakterilerden çok daha büyük olduğu görüldüğü için bu mantara megabakteri ismi verilmiştir. Kuruma hastalığının tedavisinden yetiştiricilerin yaptığı hata kuşa antibiyotik tedavisi uygulamaktır. Hastalığa sebep olan etmen bir bakteri olmadığı için kullanılan antibiyotikler kuşun karaciğer ve böbreklerine yoğun miktarda zarar verir. Özetle hiçbir işe yaramaması ile birlikte zaten bitkin olan kuşa ekstra zarar verir. Güvercinlerde görülen kuruma hastalığı kuşun hızlı bir şekilde ölmesine neden olmaz, ölüm bazen bir aylık süreyi bile bulabilir. Hastalığı fark edildiğinde yapılacak ilk işlem kuşun ayrı bir karantina kafesine alınmasıdır. Eğer kış aylarında böyle bir durumla karşılaşılırsa 25 watt bir ampulle ısıtılan bir karantina kafesinde tedavi edilmelidir. Kafesinin ısıtılmasındaki amaç kuşun zaten az olan enerjisini bir de vücut ısısını ayarlaması için harcamasının önüne geçmektir. Bu hastalığın tedavisi için izlenecek yol aşağıdaki gibidir. İlk olarak iç parazit tedavisi uygulanmalıdır. Veterinerlerde bulabileceğiniz Niverm isimli ilaç bu iş için uygundur. Ardından koksidiosis tedavisi yapılmalıdır. 5 gün. Koksidiosis bağırsakta yaşayan bir çeşit parazittir ve güvercinlerde en fazla ishale neden olan etmendir. Ardından mantar tedavisine geçilmelidir. Mantar tedavisi için rondizol, dakostatin gibi ilaçlar kullanabilirsiniz. Daha sonra 2 gün süre ile vitamin desteği verilmelidir. Yukarıdaki uygulanacak tedavinin adımları yazılmıştır. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli husus su ile verilecek ilaçlarda suyun kuşun önünde 6 saatten fazla kalmaması gerektiğidir. Bazı kuruma vakalarında hastalığa neden olan direkt iç parazitlerdir. Bu durumunda göz ardı edilmemesi gerekmektedir. Sağlıklı güvercin kümesleri için 3 ayda bir kez kümes geneline iç parazit uygulaması yapılması gerekmektedir.